Trivela Spor'dan herkese merhabalar. Bugünkü programımızda Süper Lig'in 33. haftasında oynanacak karşılaşmaların öncesini değerlendireceğiz. Bu videomuzu izleyen tüm izleyicilerimizden bu videomuza yorum ve beğeni yapmalarını, ayrıca katıl butonumuza destek olmalarını rica ediyoruz. Furkan hoş geldin, nasılsın?
Hoş buldum Metehan, iyiyim, sağ ol, sen nasılsın?
İyiyim ben de, teşekkürler. Süper Lig'de artık son iki haftaya giriyoruz.
Hı hı.
Hem artık şampiyonluk yarışı aslında cumartesi netleşecek gibi duruyor ama aynen küme düşme hattında felaket bir hani amansız bir mücadele var.
Bize göre bitti diyoruz biz.
Orası resmen yangın yeri gibi yanıyor. Hani bayağı bir itfaiye eri gelse orayı söndüremez.
Hı hı.
Çok büyük sıkıntı var alt tarafta.
Şu an hem üçüncülük çekişmesi var hem de alt tarafta düşme şeyi var, çekişmesi var.
Alt taraf felaket yanıyor. Tek tek tüm maçları konuşacağız. Hafta cuma günü başlıyor.
Hı hı.
Cumartesi 3 maç var. Pazar günü 4, pazartesi de bir maç oynanacak bu hafta Süper Lig'de. İlk olarak pazar günü 5 maç var, özür diliyorum, 4 değil. İlk olarak Galatasaray Göztepe maçıyla başlayacağız. Cuma akşamı oynanacak olan. Galatasaray'da zaten hani artık alışılagelmiş eksikler var. Hani olmayan isimler.
Aynen.
O yüzden hani söylemeye gerek olmadığını düşünüyorum. İşte Muslera gibi, Falcao, Lemina gibi.
Herkesin bildiği eksikler. Hı hı.
Göztepe ise pandemi arasından sonra lig başladı ya, Galatasaray'la beraber bu aradan sonra en kötü başlangıcı yapan iki ekibin mücadelesi olacak. Göztepe'de de Serdar gibi çok önemli bir eksiklik var. Halil son maçlarda hiç oynamıyor.
Evet.
Kadroya alınmıyor. Nasıl bir maç bekliyorsun? İki kötü durumdaki takımın mücadelesinde Galatasaray artık bir maç kazanır mı?
Hı hı.
Çünkü Göztepe çok kötü durumda. Galatasaray da kötü ama hani aynen iki takımdan gol mü beklersin?
Hangi <laughs> kötülerin maçı mı diyelim buna?
Hani fazla gol mü çıkar? Bu maç böyle hiçbir şey denemiyor diyemiyorum çünkü iki takım da çok kötü durumda. Ne söyleyeceksin?
Şimdi sana şunu soracağım öncelikle. Galatasaray biliyorsun Başakşehir'in 14 puan gerisinde 5. sırada şu anda. Sezon başında transferler geldiği zaman da sen bu tabloda olacağını düşünebilir miydin?
Kimse düşünmezdi.
Düşünmezdin. Biz de düşünmezdik. Bir Fenerbahçe taraftarı olarak da Galatasaray'ı biz şampiyonluğun bir numaralı favorisi görmüştük %80.
Herkes, hepimiz yanıldık tabii ki de.
Şöyle %80. Transferler geldikten sonra Trabzonspor'da iyi gidişatından sonra ve Galatasaray'ın da kötü başlamasından sonra ne demiştik? Şanslar eşit noktaya geldi.
Aynen.
Ardından Trabzonspor'u tabii ön plana çıkarttık bu 9. 10. haftadan sonra biliyorsun.
Ya ben biliyorsun Instagram yayınlarımızda Başakşehir'in şampiyon olacağını söylemiştim.
Ya o en sonraki şey.
Çünkü aynen ama ona kadar, o döneme kadar normal oynansaydı Galatasaray'ın olacağını düşünüyordum.
Ben ona geleceğim şimdi. Tamam şöyle şimdi biz Trabzonspor'un şampiyon olacağını söyledik 10.
Bunu söyledim hep.
haftadan itibaren. Hem Galatasaray'ın kötü gitmesi hem de Trabzonspor'un iyi gidişatından dolayı. Ardından Trabzonspor iyi noktada da götürdü. Devre arasında da birkaç takviye geldi ama devre arasından önce Ünal Karaman'la yollar ayrılınca biz şunu söyledik ki Hüseyin Çimşir'le bu iş gitmez. Bizim şampiyonluk favorimiz Galatasaray oldu demiştik. Yani tekrardan Galatasaray'a daha fazla şans tanımıştık. Ardından Galatasaray, Trabzonspor, Başakşehir şampiyonlukta çekişirken bir anda korona sürecinin girmesi ve korona sürecinin girdiği ilk haftada maçların seyircisiz olmasından dolayı Galatasaray Beşiktaş'ı yenememişti biliyorsun. 0-0 bitti. Zaten ondan sonra da maçlar iptal oldu. Ligler ertelendi ve Galatasaray büyük bir sekteye uğradı ki dönüşünde de hemen Muslera sakatlandı. İşte Marco zaten öncesinde sakattı. Yani ciddi sıkıntı yaşadı ve zaten son dönemde de şunu söyledik ki Başakşehir şampiyon olacak demiştik ikimiz de. Çünkü Trabzonspor'da Hüseyin Çimşir maalesef hoca falan değil. Biz bunu yine dün de gördük.
Zaten dün yerel basında,
Yaptığı açıklamayı duydun yani. Ben bu işi beceremedim diye. Bir teknik direktör ne kadar başarısız da olsun böyle bir açıklama yapmaz.
evet.
Sadece şunu der. Hani ben yapamadım gidiyorum der.
Dün yerel basında Hüseyin Çimşir'e bayağı yardırdılar zaten Trabzon yerel medyası.
Hı hı.
Minibüs şoförü bile olamayacak adamı takımın başına getirirseniz böyle olur.
Tamam da en başta taraftarlar böyle düşünmüyorlardı ama.
Tabii Ünal Karaman'ı yediler zaten, onu söyledik.
Yediler. Taraftarlar zaten daha yeni uyanıyor. İşte bizim her zaman söylemiş olduğumuz konu. Bir takımla ilgili taraftarların her zaman takımın objektif bakması lazım.
Tabii.
Yanlış yapılıyorsa yanlışı söyleyeceksin. Söylemediler yanlışı. Hüseyin Çimşir geldi, eski oyuncumuz işte çok iyi olacağız falan dediler. Ne oldu gördük.
Peki bu maç için ne söyleyeceksin, ne bekliyorsun?
Goller yağar diyorum.
Cuma günü hafta gollü başlar diyorsun.
İki takım da rahat. İki takım da rahat. İki takımın da hedefi yok. İlhan Palut da ayrıca yönetimi istifasını sundu.
Kabul edilmedi.
Ama kabul edilmedi. Hatayspor taraftarları da heyecanla bekliyor. Çünkü biz her zaman şunu söylüyoruz TF Bincik programlarımızda. Mehmet Altıparmak gitmeli. Eğer giderse ki İlhan Palut'u bekliyor onlar ama İlhan Palut da bu yönetim varken gelmez bence.
Ben de öyle düşünüyorum. O zaman sen goller tarafı.
Hı hı. Goller konuşuyor derim. Zaten bu maçla ilgili sonuç söylesek abes olur.
Cumartesi günü oynanacak maçlara geçelim.
Hı hı.
Alanyaspor Denizlispor'u ağırlayacak. Alanyaspor UEFA Avrupa Ligi'ni kovalıyor.
Hı hı.
Denizlispor ligde kalma derdinde ama Alanyaspor hani şu an sanki ligi bırakmış durumda. Hani kafalar kupa finalinde gibi. Bana öyle geliyor.
Hı hı.
Denizlispor ise dün Trabzonspor karşısında hakikaten çok şanslıydı. Trabzonspor'un direkten dönen topları, kaçırdığı %100 goller. Allah Denizlispor'u resmen korudu desek yeridir o maçta. Bu maçta da aynı senaryo olur mu? Yoksa Denizlispor Alanya deplasmanında bir sürpriz yapar mı? Çünkü şu an Denizlispor canavli ile oynuyor.
Hı hı.
Yorumun ne olur?
Ya şimdi Denizlispor ligden düşmez bana göre. Neden düşmez? Şimdi Trabzonspor maçı çok kritik bir galibiyetti. Bir. İkincisi Denizlispor bu maçı kaybetse bile ya zaten son haftada en kötü ben bir puan alacağını düşünüyorum. Şimdi ben fikstürü tekrardan açacağım, Denizlispor'u bakacağım. Trabzonspor maçı gerçekten çok kritikti. Eğer kazanamasaydı, yeniseydi Denizlispor o ateşi fazlasıyla hissedecekti. Denizlispor'un son hafta maçı Ankaragücü'yle. Şimdi şöyle bir şey var.
Güzel bir maç.
Eğer Ankaragücü bu hafta maçını kazanamazsa otomatikman küme düştü.
Ankaragücü bu hafta kazanırsa da küme düşer.
Ya şöyle bak şimdi bu hafta kazanırız.
Çünkü Rize Malatya maçını kazanan iki takımdan biri 35 olacak.
Hayır. Tamam da şöyle bir durum var şimdi o bak.
Ankaragücü bu hafta kazanırsa 32 yapıyor. Son hafta direkt rakibiyle oynayacak Denizli ile. Kazandığı zaman da otomatikman 35 yapacak ve Konya 33 puanda. Ve Konya Trabzon'la oynuyor bu hafta. Ben Konya'nın Trabzonspor'u yenemeyeceğini düşünüyorum bir kere kafadan. Onun dışında Çaykur Rize, Malatya zaten ikisinden birbirini yakacak. Ne olacak? Otomatikman yine biri 32'de kalacak. Belki de 33'te kalacak. Ankaragücü iki maçı yendiği zaman da kalma şansı var. Tabii zor ama kalma şansı var. O yüzden ben Denizlispor'un ligde ki durumu bu maçta çok belli olacak gibi duruyor. Bana göre Alanyaspor ligi tamamen bıraktı. Avrupa Ligi'ni falan önemsemiyor.
Ki çok eksik bir Antalyaspor'a karşı da sahada yoklardı pazar günü.
Aynen. Zaten şu an Alanyaspor 6 puanlık bir fark oluştu. Hatta 5 puanlık bir fark 4. sırayla. Alanyaspor zaten orayı yakalayamaz bu saatten sonra.
Tabii.
Alanyaspor Türkiye Kupası'nı önemsiyor. Ben bu karşılaşmada Denizlispor'un en kötü bir puan alacağını düşünüyorum. Denizlispor zaten bir puan alırsa ki son haftada zaten son hafta bile kalmaya gerek yok. Yani bu maçtan bir puan alırsa bana göre Denizlispor ligde kalır.
Bir diğer mücadeleye geçelim hemen.
Hı hı.
Çok konuşulacak bir maç değil bence. Başakşehir kendi evinde Kayserispor'u ağırlayacak.
Hı hı.
Ben Başakşehir'den çok net bir galibiyet bekliyorum. Bu maçı kazanırsa Başakşehir hiçbir ihtimale mal vermeden direkt şampiyonluğunu ilan edecek ve Türkiye Ligi'nde 6.
Hı hı.
bir şampiyon çıkacak Süper Lig tarihinde. 6. şampiyon olacak Başakşehir. Kayseri'de zaten hem Mensah hem Diego Antep maçında atıldılar. İkisi de yok bu maçta.
Aynen.
Kayserispor'un bu maçta bence işi çok zor. Ben Başakşehir'i çok ağır favori görüyorum. Bir de Mehmet Topal Türkiye futbol tarihine geçecek.
Hı hı.
İlk defa bir futbolcu, profesyonel bir futbolcu Süper Lig'de 3 ayrı takımda şampiyonluk yaşamış olacak.
3 takımdı şampiyon. Fener, Galatasaray, Başakşehir.
Fenerbahçe, Galatasaray ve Başakşehir. Bence Başakşehir bu maçı farklı kazanacaktır. Senin yorumun ne olur?
Şimdi şunu söyleyeceğim. Mehmet Topal için konu yaptın ya, konuştun ya, onu söyleyeceğim. Şimdi Mehmet Topal 3 takımda şampiyon oldu da Başakşehir'deki katkısı var mı <laughs> diyeceğim şampiyonluğa, yok.
Ama şöyle bir şey var. Mehmet Topal, yani sen beğenmiyorsun biliyorum ama bence Mehmet Topal kötü bir oyuncu değil.
Daha öyle ama futbolu beğenilmeyen bir oyuncu. Zaten ya nasıl değil ya?
Adamı bitirdiler, stoper oynattılar.
Hayır, öyle bir şey yok. Mehmet Topal kaç yıl Fenerbahçe'de oynadı. Bir tane uzaktan şutu, bir tane araya attığı pas, bir tane böyle ekstra yaptığı bir hareket göremedim. Hep geriye, hep geriye.
Mehmet Topal çift ön libero oynayan takımlarda iş yapmaz. Ama 4-1-4-1 oynuyorsa çok iyi bir oyuncu.
Ya Mehmet Topal'a fazla konuşmaya gerek yok. Fenerbahçe taraftarı yaka sikti.
Tabii maçı konuşalım.
Nasıl Hatayspor taraftarı Jeremy Bokila'dan yaka siktiyse Fenerbahçe taraftarı da Mehmet Topal'dan yaka sikti. Onu geçelim. Tebrik ediyoruz. Tamam, bir insanın zaten bir şey söylemiyoruz. Karakteri gerçekten düzgün ama biz futbol yönünden bakıyoruz.
Tabii ki de çok düzgün bir insan.
Ya futbol yönünden bir şey katamadı. Ben öyle düşünüyorum. Onun dışında maça gelecek olursam Kayserispor'da ciddi sıkıntı var. Mensah yok, Diego yok. Ben Başakşehir'in net bir şekilde kazanacağını düşünüyorum. Eğer Başakşehir kazanırsa Kayserispor kümeye düşecek gibi duruyor.
Bir de Kayserispor ligde kalması kesinleşmeden geçen hafta Beşiktaş galibiyetinden sonra Berna Gözbaşı tüm televizyonlara bağlandı.
Aynen.
Hani tüm kanallara.
Onlar biraz şöyle baktı olaya. Gaziantep maçını biz kazanırız kafasıyla baktılar.
Öyle bir olay yok.
İşte ne olduğunu gördük yine.
Her maçı aynı ciddi.
Aynen.
O gün Beşiktaş çok gol kaçırdı. Beşiktaş atsaydı onları ne olacaktı?
Tabii ki.
Kayseri zaten o maçı alamazdı bile.
Hı hı.
Hemen bir diğer mücadeleye geçelim. Cumartesi akşamının son maçı.
Dün Başakşehir'in kaybettiği günde Denizli deplasmanında çok üstün oynamasına rağmen kaybedip bir çuval inciri berbat eden Trabzonspor kendi evinde şiddetle puana ihtiyacı olan Konyaspor'u ağırlayacak. Nasıl bir mücadele bekliyorsun? Trabzonspor artık şampiyonluğu kaçırdığının bilincinde.
Hı hı.
Dün zaten Hüseyin Çimşir'in basın toplantısı sadece 13 saniye sürdü biliyorsun.
Ben bu işi beceremedim.
Hemen kaçtı zaten, soru almamak için de hemen tüydü oradan hoca. Ne söylersin? Konyaspor Can Havli ile bir puan çıkarabilirim ama çok önemli bir eksiklik var. Mia yok. Dün Başakşehir'i felç etti Mia resmen.
Gol atan oyuncuydu aynen.
2 gol attı. Müthiş oynadı. Neler söylersin bu maç için? Çok zor bir maç bence. Trabzon artık dağıldı kafa olarak.
Hı hı.
Sen ne söylersin?
<laughs> Trabzonspor kafa olarak değil, her yönden dağıldı.
Ya dün gole ihtiyacı var Trabzonspor'un. Sosa oyundan çıkıyor.
Aynen.
Sosa ile kaybet yani, kaybedeceksen de liderinle kaybet.
Ya şimdi şöyle, teknik direktör için bir şey konuşmayalım. Konuşmayalım daha doğrusu. Neden? Zaten söyledik biz ne geldiği zaman da. Ünal Karaman'ı göndermeniz hata, şampiyonlukta etkileyecek dedik. Etkiledi. Biz bu sezon konuştuğumuz bütün liglerde, konuştuğumuz bütün takımlarda olumsuz olan neyi söylediysek hepsi doğru çıktı. Yani yanıldığımız noktalar gerçekten olmadı bu sene. Ben hani objektif olarak bakıyoruz. Hani Ersun Yanal'da doğruduk. Onun dışında Abdullah Avcı'da doğru çıktık. Hüseyin Çimşir'de yine aynı şekilde doğru çıktık.
Aynen.
TFF 1. Lig'de aynı şekilde, Kayserispor'a gelen Samet Aybaba da aynı şekilde, Prosinecki'de de aynı şekilde, Fatih Mert'in yapmış olduğu Mustafa Kaplan hamlesinde hepsinde doğru söyledik. Maça gelecek olursam Trabzonspor için sezon bitti artık. Bir. İkincisi son haftalarda Trabzonspor skoru da koruyamadı hiç. Öne geçtiği maçlarda hep verdi.
Zaten ligde bu sezon öne geçtiği maçlarda en çok puan kaybeden takım Trabzonspor.
Aynen. Onun dışında Hüseyin Çimşir gidecek belli. Artık durmaması lazım. Trabzonspor şehrini, Trabzonspor kulübünü ve Trabzon şehrini terk etmesi lazım.
Peki 2 hafta sonra, 15 gün sonra bir kupa finali var. O maça da o maçtan önce mi yollar ayrılmalı direkt?
Hı hı. Keşke. Keşke Trabzonspor öyle yapsa. Trabzonspor için daha iyi bir motive olur böyle, anladın mı? Öyle olursa Trabzonspor aleyhine, lehine olur ve onların maça daha iyi bir şekilde motive olmasını sağlar. Ben öyle söylüyorum. Onun dışında Konyaspor'da bu sezon belki de ilk defa 2'nin üzerinde gol attı. Belki de 1'in üzerinde diyebiliriz ortalama olarak. 4 gol buldular. Biz zaten gollü bir maç bekliyorduk o maçta. Çünkü iki takım da kazanması lazımdı. Ben bu maçta bir şey söylemiyorum. Hani kim kazanır diye ama çok gollü bir maç olur. Trabzonspor kafa olarak da aldı. Konyaspor'un kazanma ihtimali çok yüksek. Bak bunu da söyleyeyim.
Hemen pazar günü oynanacak maçlara geçelim.
Hı hı.
Haftanın en kritik maçlarından biri Çaykur Rizespor kendi evinde Yeni Malatyaspor'u ağırlayacak.
Hı hı.
İki takım da dün akşam karşılaşmalara çıktılar. Rizespor Kasımpaşa deplasmanında gerçekten rezalet oynadı. Bir tane pozisyonu var duran toptan. O da kafayla top dışarı çıktı. Yeni Malatyaspor çok üstün oynadığı maçta Beşiktaş'a mağlup oldu ki ben penaltı pozisyonunun da penaltı olduğunu düşünmüyorum.
Hı hı. Hı hı.
Farnol'ün Gökhan Gönül'e yaptığı hareket bence penaltı değildi.
Bence de penaltı değil.
Orada Yeni Malatyaspor'u yedi Fırat Aydınus. Nasıl bir maç bekliyorsun? Bugün Ünal Karaman'la da yollar ayrıldı.
Hı hı.
Bu maçı kaybeden küme düşer. Gözüken o.
Hı hı.
Yorumun ne olur?
Ünal Karaman ayrıldı derken yine ona da vurgu yapacağım. Biz ne söylemiştik Trabzonspor'dan ayrıldıktan sonra Ünal Karaman için? Ünal Karaman eğer kariyer için iyi bir şey yapmak istiyorsa bu sezon takım çalıştırmasın demiştik.
Tabii Konya ile adı geçmişti.
Aynen.
Gitmemeli diyordun sen direkt.
Ne demiştik? Ben hayır, en başta da şunu söyledim. Hiçbir takıma gitmemesi lazım bu sezon. Hiçbir takıma Trabzonspor'dan sonra. Trabzonspor'da kalsaydı bu sene Ünal Karaman bence uzun yıllar süren şampiyonluk hasretini sonlandıracaktı Trabzonspor. Ya bu net bir şekilde belliydi. Ünal Karaman iyi gidiyordu. Yediler. Nasıl yediklerini de Trabzonspor taraftarı, Türk halkı gerçekten iyi bir şekilde biliyor.
Yani
O yüzden Ünal Karaman hata yaptı. Çaykur Rizespor'daki başarısızlığın nedeni Ünal Karaman değil. Birincisi Hasan Kartal, ikincisi İsmail Kartal.
İki tane kartal bir takımı batırdılar.
İki tane Kartal yüksekten uçtu uçtu aşağıya batırdı takımı. Ben bunu söylüyorum hep.
Aynen öyle.
Maçla ilgili hiçbir görüşüm yok. İki takıma da başarılar diliyorum. Ayrıca Çaykur Rizespor, Kayserispor maçına da özel program yapmıştık. Ondan da bir destek alamadık. Hani Rizespor'la ilgili fazla konuşulacak bir şey de yok.
Evet.
Bize bir destek de yok takımdan, taraftarlardan. O yüzden iki takıma da başarılar diliyorum.
Bir diğer mücadeleye geçelim. Ankaragücü kendi evinde Antalyaspor'u ağırlayacak.
Hı hı.
Bu maçta Ankaragücü adına çok kritik. Antalyaspor ligin ikinci yarısından beri Kasımpaşa ile beraber en başarılı iki takım. İkinci devrenin başından beridir.
Zaten iki takım da kadrosunun diğer takımlardan ayrıldığını söylemiştik alt taraftaki.
Yaptıkları takviyelerle iki takım da muazzam çıkışa geçtiler. Ankaragücü'nde Orjil yok. Antalyaspor'da ise sakatlık problemi olan oyuncular var. Ersan, Sinan Gümüş, Podolski. Ama Doğukan çok iyi oynuyor son iki maçları özellikle. Hem Trabzon hem Alanya maçında Doğukan çok iyi oynadı. Jahovic yine oynayacaktır bence. Tamer Tuna'nın onu keseceğini düşünmüyorum.
Hı hı.
Nasıl bir maç bekliyorsun? Sen gene ihtiyacı olan takım mı kazanır diyorsun yoksa Antalyaspor bir sıkıntı çıkarır mı?
Hı hı. Şimdi şöyle bir maç bu maç. Ankaragücü Trabzonspor nasıl Trabzonspor Ankaragücü maçı nasılsa Ankaragücü Antalyaspor maçı da o şekilde. Pardon. Trabzonspor Antalyaspor maçı nasılsa Ankaragücü Antalyaspor maçı da o şekilde.
Trabzon Konya maçı. Antalya.
Antalyaspor maçta da hedefsizdi. Trabzonspor'a çelme taktı.
Aynen.
Bu maçta da Antalyaspor yine hedefsiz.
Ya Antalyaspor'u şöyle bir özelliği var Antalyaspor'un.
Yine
Aynı Gaziantep FK gibiler. Onların hani rakibinin hedefi var mı yok mu umrunda değiller. Kendi futbolunu oynuyorlar.
aynen. Aynı bunu TFF 1. Ligi'nde İstanbulspor için söylüyoruz.
Evet.
Rakibi kendisini ilgilendirmiyor. Ama şöyle bir durum var. Şimdi Ankaragücü'nde geçen hafta maçtan önce biliyorsun Kulusic'le Rodriguez'in bir kavgası oldu ve Rodriguez'in de bir şiddeti oldu Kulusic'e.
Burası falan.
Aynen görüntüleri gördük. Bu maçta ben Rodriguez'in oynayabileceğini düşünüyorum. Çünkü Rivas oynamalı.
Orjil yokken forvette kim oynayacak? Aynen.
Mecbur Rivas.
Venezuelalı forvetleri.
Mecbur Rivas. Rivas da bu sezon devre arasında geldi ama hiç oynamadı yani.
Rivas. Valla Rivas'tan pek katkı alabileceklerini düşünmüyorum.
Ya mecbur ama oynayacak adam yok çünkü. Yani mecburiyetten oynayacak zaten.
Tabii orası öyle.
Ama Rodriguez oynarsa eğer Rodriguez'in de forvette başlayabileceğini düşünüyorum.
Tabii.
Çünkü golcü özelliği var biliyorsun. <clears throat> Onun dışında ben bu maçta Ankaragücü'nün ön planda olduğunu düşünüyorum. Bana göre Ankaragücü'nden ben 2-1, 3-2'lik bir galibiyet bekliyorum ve Ankaragücü bence kazanacak.
Ben iki takımdan da gol bekliyorum. <coughs> Jahovic faktöründen dolayı. Çünkü duran top falan Antalyaspor çok duran top kazanıyor.
Hı hı.
Penaltı falan da hani kazanan bir takım. Jahovic bunları leblebi çekirdek gibi atıyor biliyorsun.
Hı hı.
Duran toplarda da çok etkili Jahovic. Doğukan da duran topları çok iyi kullanıyor. Ve kendi yerinde oynamaya başladı.
Aynen. Hı hı.
Ben iki takımdan da gol bekliyorum. Hemen bir diğer mücadeleye geçelim. Derbi karşılaşması ama pek
Ligin en rezil, en kötü iki takımı diyebiliriz ama Beşiktaş'ı bir tarafa ayıralım. Çünkü Beşiktaş Fenerbahçe'ye nazaran çok daha iyi. Ve ikincisi de Sergen Yalçın hamlesi gelmesinden dolayı Beşiktaş şu anda istim üstünde olan bir takım.
ya derbi maçı olarak geçiyor bu maç tabii doğal olarak ama pek derbi havasında olacağına inanmıyorum.
Aynen.
Beşiktaş kendi evinde Fenerbahçe'yi ağırlayacak. Hem seyircisiz olması hem iki takımın oynadıkları futbol.
Hı hı.
Beşiktaş'ı dün yeni Malatya maçında gördük. Umut Bulut yerine Malatya'da iyi bir forvet olsaydı o maç öyle olmazdı. İlk yarıdan 3-0 olacak maçtı Malatya adına.
Aynen.
Ama Beşiktaş Fırat Aydınus'un yardımıyla da kazanmayı başardı. Fenerbahçe için zaten bir Fenerbahçeli olarak hani konuşmak bile istemiyorum. Takım rezil durumda.
Hı hı.
Takımın başında kukla var. Tahir Karapınar hoca değil, kukla olarak orada duruyor.
Hı hı. Başında başkan da yok bir kere.
Aynen öyle. Volkan Demirel tribünden cep telefonuyla arıyor. İşte Deniz'i çıkar, Abdurrezzak oyuna alıyor. Sallıyorum hani işte giren oyuncuyu falan.
Hı hı.
Hani Fenerbahçe zaten rezil durumda. <laughs> Ben Beşiktaş'ı kötünün iyisi olarak bu maçı kazanacağını düşünüyorum. Çünkü Sergen Yalçın en azından bir şeyler oynatmaya çalışıyor.
Ya Sergen Yalçın bir kere hoca.
Aynen. Fenerbahçe'nin başında hoca yok. Ha ben mi olmuşum orada, ha Tahir Karapınar. O yüzden zaten Tahir Karapınar'ın suratına baktığında da bir hani nasıl desem bir oyuncu olsam ondan bir şey de alamam. Adam öyle mutsuz duruyor ki kenarda yani. Öyle bir yüz ifadesi var ki sanki tüm dünya onun üstüne yıkılmış gibi bir hali var.
Belki biz burada program yaparken karşımıza otursa programını terk ederiz belki o derece.
Aynen öyle. O yüzden ben Beşiktaş kazanır diyorum. Senin yorumun ne olur?
Ben yorumumu Tahir Karapınar geldiği zaman yaptım. Gerçekler Guardiola, hayaller Guardiola, gerçekler Aynalı Tahir demiştim.
Aynen.
Aynalı Tahir'i bırak. Bu saatten sonra hiçbir Tahir olmaz.
Tilki Ekrem mi gelir diyorsun ondan sonra?
Aynen, Fenerbahçe'den bu saatten sonra Ali Koç olduğu sürece hiçbir şey olmaz. Bunu bir sezon başında söyledik.
Dün bir isim çıktı Besnikasi. O da gelirse seneye de hüsran olur zaten.
Hüsran değil, daha da kötü olur. Onu söyleyelim. Fenerbahçe'nin bu maçtan ben galibiyet alabileceğine inanmıyorum. Gollü bir maç olur. Beşiktaş 2-1, 3-2 kazanır veya
Burak oynarsa Beşiktaş kesin kazanır. Ben öyle düşünüyorum.
ya Burak oynarsa bir kere Beşiktaş %70 önde olur.
Tabii.
Onun dışında geçen sezonki gibi gollü bir maç izleyebiliriz. 3-3 biten, Beşiktaş'ın 3-0 öne geçip Fenerbahçe'nin 3-3'e yakaladığı maç gibi.
Aynen.
Ama Beşiktaş'ın kaybetmeyeceğini düşünüyorum. Fenerbahçe için de söylenecek tek şey var. Bir an önce bu sezonki kongre yapılıp Ali Koç'un görevden istifa etmesi. Yeni bir başkanın gelmesi.
Kesinlikle.
Başka bir şey olmaz yani.
Ya da seneye adam gibi sil baştan bir kadro yapılması lazım.
Yok, olmaz. Ali Koç olduğu sürece olmaz bu işte.
Peki ismi geçen oyunculara ne diyorsun? Novak, Mert Hakan, Gökhan Gönül, Caner.
Şunu söyleyeyim. Gökhan Gönül gelmemeli. Gelmiş 35 yaşına, ne işi var Fenerbahçe'de 1. Caner Erkin aynı şekilde 2.
Bir de Caner Kadıköy'de Beşiktaş taraftarının önünde diz çöktü.
Yok bir dakika oraya girme. Ben bir anlatayım. Geleceğim oralara. Bana soruyorsun, sen cevap veriyorsun.
<laughs> Sen konuş.
Gökhan Gönül, Caner Erkin <laughs> ikisi.
Ama Caner'in o hareketi gerçekten sinir bozucu.
Geleceğim oraya. Oraya geleceğim zaten. Gökhan Gönül 1. Caner Erkin 2. Onun dışında Novak gelmez zaten Fenerbahçe. Ki zaten gelmez.
Gelmez ama gelecek diye bayağı bir haber çıktı.
Fenerbahçe'ye gelmez Novak. Gelirse zaten
Ben geleceğini düşünüyorum. O iş bitti. Trabzon'da şampiyon olamadı.
gelirse kariyerin hatasını yapar. 2.
Onun dışında söylemiş olduğun diğer isim kimdi?
Mert Hakan.
Mert Hakan zaten hemen yükseltildi çok fazla. Gelirse zaten yazık olur, gelmesin.
Ömer Bayram'ın da adı geçiyor. Ona ne diyorsun yani?
Ya ne söyleyeyim, ne söyleyeyim ya bak. Verdiğim isimlerin bir tanesi elle tutulur mu?
Novak.
Evet, Novak.
Novak.
Ama Novak da gelmez Fenerbahçe.
İnşallah gelir Novak yani. Bir Fenerbahçeli olarak gelmesini istiyorum.
İnşallah gelmez diyorum. Ben gelmez diyorum. Niye? Kendi ayrına. Kendi ayrına gelmesin. Bu takıma gelmesin. Ben Novak çok seviyorum. Novak Türkiye'nin şu an en iyi sol beki.
Sol bek zaten.
Bu kuşkusuz belli. Ama Novak kendi kariyeri açısından, kendi futbol açısından Fenerbahçe'ye gelmesin. Ben bir Fenerbahçe taraftarı olarak ister miyim? Evet isterim. Ama Fenerbahçe'de ben Ali Koç olduğu sürece doğru kadro kurulabileceğine inanmıyorum.
Beşiktaş'ta N'Koudou oynamayacak. Dün cezalı duruma düştü.
Aynen.
Bir de Sergen Yalçın açıklama yaptı. Ljajic oynamayacak dedi derbide.
Hı hı.
Burak'ın yetişme ihtimali var. Boateng de dönecek dedi. O maçta oynayacak. Boateng de Fener'e bela olabilir.
Aynen.
Çünkü bu tür maçları seven bir oyuncu, bir de güçlü bir oyuncu fizik olarak.
Hı hı.
Ben o yüzden Beşiktaş tarafındayım. Başka eklemek isteyeceğim bir şey var mı?
Ben başka eklemek istediğim bir şey yok. İki takıma da başarılar diliyoruz.
Hemen bir diğer mücadeleye geçelim. Güzel bir maç olacağını düşünüyorum bunun. İki takımda da çünkü böyle hani atlet tarzında çok oyuncu var.
Hı hı.
Gaziantep FK kendi evinde Kasımpaşa'yı ağırlayacak. Bir tarafta şimdi bakıyorum Maxim gibi, Kayode gibi. Diğer tarafta da
Diyorsun ama şimdi yani Sumudica bu maçta bütün oyuncuları yedek bırakırsa şaşırmam. Dünkü maçta gördün yani.
Mame Baba gibi, Koita gibi çok etkili isimler var. Ayrıca Yusuf Erdoğan dün çok iyi oynadı Rize maçında.
Hı hı.
Gerçekten süper oynadı. Ben iki takımdan da gol bekliyorum. Maxim gibi bir oyuncu da şimdi Gaziantep'te görünce de insan demeden geçemiyor. Üç büyüklerde Maxim gibi bir oyuncu yok. Müthiş bir oyuncu.
Aynen.
Yorumun ne olur?
İki takımdan da gol bekliyorum. Başka ne söyleyeyim?
Kesinlikle.
Ya çünkü Kasımpaşa bu taraf, bu maçta ayrılan taraf. Çünkü Kasımpaşa iyi takviyeler yaptı, iyi oynuyor ama Gaziantep'te Sumudica maalesef çok garip tercihler yapıyor. Çok garip oyuncuları ilk 11'de oynatıyor, oynatmaması gereken. O yüzden sonuç anlamında zaten bir şey söyleyemeyiz. İki takımdan da gol bekliyorum.
Günay çok formda ama Antep gol yer bence. Günay çok iyi oynuyor gerçekten.
Zaten Antep'in en büyük sıkıntısı defans hattı.
Tabii.
Bu takım 48 gol yedi yani. Maç başına 1,5.
Çok pozisyon veriyorlar. O biraz da 3-5-2 oynamaktan kaynaklanıyor bence. Ben öyle düşünüyorum.
Aynen.
Son olarak da pazartesi akşamı Sivas Gençler Birliği maçı var.
Hı hı.
Sivasspor o kötü gidişatını Kadıköy'de sona erdirdi ve çok önemli bir galibiyet aldı geçen hafta.
Hı hı.
Gençler Birliği ise aynen kaldı.
Ligde kaldı.
Göztepe deplasmanında Göztepe kalecisi Göktuğ'un sayesinde rahat bir galibiyet aldı bence. O CEO'nun attığı ilk golde hakikaten çok büyük kaleci hatası var yani.
Aynen.
Orada topu yanlışlıkla ben bile tutabilirim diye düşünüyorum.
Bu sezon çok gördük bu kaleci hatalarını.
Bayağı oldu.
Maalesef çok gördük.
Nasıl bir maç bekliyorsun? Kaleci Samassa yok Sivasspor'da.
Evet. İlk defa bu sezon maç kaçıracak.
Etkiler. Sence etkiler mi?
Ya şimdi
Nasıl yorumun ne olur? Ben Sivas kazanır diyorum, sen ne söylersin?
etkiler mi etkilemez mi diye bir şey söyleyemiyorum. Çünkü Sivasspor kontak olarak ligi bitirdi. Kapattı yani.
Ama şu an Trabzon eğer ceza alırsa 3. olan Şampiyonlar Ligi'nde ön eleme oynayacak ve Sivasspor'un da hani 3. sırayı kovalayacağını düşünüyorum.
Ya biraz da öyle ama ben hani Sivasspor'da Rıza Çalımbay'ın da sezon sonunda takımda kalmaması gerektiğini düşünüyorum.
Göztepe zaten teklif yapacakmış. Bugün bir haber çıktı.
Hı hı.
Göztepe ilgileniyor diye.
Sivasspor'un daha böyle futbolu benimseyen, başarıya daha çok odaklı bir hocayla anlaşması lazım. Rıza Çalımbay'ın yapmış olduğu yanlışları net bir şekilde gördük. Daha demek istemiyorum oraya. İki takımdan da gol bekliyorum. Sivasspor'un da en kötü bir puan alacağını düşünüyorum.
Sio ve Stancu faktöründen dolayı goller olur diyorsun.
Ve hem ondan hem de Sivasspor'un şu anda konsantrasyonunun eksik olmasından dolayı. Yani şu an Sivasspor konsantre değil maalesef.
Peki Fenerbahçe maçında niye o kadar iyi oynadı Sivasspor sence?
Çünkü Fenerbahçe daha kötü bir takım var karşısında.
Ya Kayseri'ye, Malatya'ya hiçbir şey yapmadı Sivas. Kendi evinde.
Karşısında daha kötü bir takım var çünkü. Fenerbahçe de bu ligin en rezil takımı. Bir Fenerbahçe taraftarı olarak söylüyorum ben.
En rezil takımlarından biri ilk 5'e girer maalesef.
Aynen. Ya şu an Fenerbahçe'nin karşısına Şanlıurfaspor'u getirsen, Şanlıurfaspor'u ben şu an aşağılamıyorum.
O kadar da değil.
Taraftarlar yanlış anlamasın. Yönetimin takıma yapmış olduğu tahribattan dolayı Fenerbahçe zor kazanır. Ya bu kadar belli yani.
Tüm maçları konuştuk.
Hı hı.
Kapatmadan önce başka eklemek isteyeceğim, son olarak söylemek isteyeceğim bir şeyler var mı?
Öncelikle bütün takımlara başarılar diliyoruz. İnşallah kazasız, belasız, hakem hatasız bir hafta olur. Çünkü çok kritik maçlar var. Özellikle düşme hattında ve üçüncülük açısından. İzleyen herkesten beğeni, yorum bekliyoruz. Abone olmayan herkesten de abonelik bekliyoruz. Ayrıca kanalımıza abone olan herkesten de ayrıca katıl butonumuza da desteklerini bekliyoruz. Herkese iyi seyirler diliyorum. Tekrardan da bütün takımlara başarılar diliyorum.
Ben de sana teşekkür ediyorum. Biraz Caner Erkin konusunda <laughs> da bir hararet oldu ama bir Fenerbahçeli olarak gelmesini istemiyorum diyeyim.
Aynen. Hı hı.
Öyle kapatalım programı.
İkimiz de istemiyoruz zaten.
Pazartesi günü zaten inşallah Allah kısmet ederse maçların sonuçlarını değerlendireceğiz.
Konuşacağız.
Bazı şeyler de belki belli olmuş olacak.
Hı hı.
Hani özellikle zaten şampiyon cumartesi günü belli olacak ama belki bir takımın küme düşmesi kesinleşebilir.
Bence iki takım da kesinleşebilir.
Bakalım.
Eğer Ankaragücü kazanamazsa düşecek. Kayseri'den ve Rize'den birisi de hani böyle yenilirse falan işte orada bir şeyler belli olacak.
Rakipleri de birer puan falan koparırsa zorlu deplasmanlarda.
Aynen. Ya bu hafta bir tane takım belli olacak küme düşme hattında bence. En kötü olacak gibi duruyor. İki de olabilir.
Bakalım.
Bakalım.
Zaten dün akşam şampiyon belli oldu. Bu hafta sonunda küme düşenler belli olur.
Aynen.
Tekrardan teşekkür ediyorum.
Ben sana teşekkür ediyorum.
Pazartesi görüşmek dileğiyle.
Görüşmek üzere, sağ ol.
Trivela Spor'da bugünkü yayınımızda Süper Lig'in 33. haftasında oynanacak karşılaşmaların öncesini değerlendirdik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Herkese iyi günler, hoşça kalın.
Hoşça kalın, iyi günler.